Bir hasta ile görüşme yapacağım ve size Gestalt terapisinin ne anlama geldiği konusunda kabataslak bilgi vermek istiyorum. Bu terapi bir denkleme göre çalışır. Şimdiki zaman ve gerçeklik dengesi. Derin psikoloji yerine açık, yüzeysel bir durumda Gestalt'ın insanların üzerine nasıl bir etkisi olduğunu görürüz. Geleceğe ya da geçmişe takılmak bizlerin önüne engeller koyar. Modern insan potansiyelinin çok yüksek noktalarına geldi. Ancak varlığı zayıfladı. Amacım şu: hasta kaybettiği potansiyelini geri kazanmalı. Zıtlaşan noktalarını birleştirmeli. Oyun oynamak ve sözlerle oynamak arasındaki farkı görmeli ve öte yandan karşısındakilere hakiki gerçek davranışlar sergileyebilmeli. Kişinin içindeki sivil savaş onun huzurunu ve gücünü zayıflatır. Ama her bütünleşme onu güçlendirir. Güvenli bir terapi ortamında, tekrar ediyorum, güvenli bir terapide hasta destek bulmak için etrafındakileri manipüle etmekten vazgeçer, risk alır ve kendi gücüne güvenir. Bu sürece olgunlaşma denir. Bir hasta duygusal, entelektüel ve ekonomik olarak kendi ayakları üzerinde durabildiğinde terapiye olan ihtiyacı da ortadan kalkar. Varlığının kabusundan uyanır. Temel teknik şudur. Durumu hastaya açıklanmaz, onun keşfetmesi sağlanır. Bunun için de ben hastayı hayal kırıklığına uğratırım ki hasta kendisiyle yüzleşmek zorunda kalsın. Bu süreçte hasta kaybettiği sandığı potansiyelini keşfeder. Temel olarak terapideki yapılacak en büyük hatanın terapistin hastayı hastadan daha iyi anladığını düşünmesine sebep olmaktır. Bu onun kendisini keşfetmesini engeller ve kendi değer ve stilini bulmasını zorlaştırır. Öte yandan hastanın söylemedikleri söylediklerinden daha fazladır. Bu da hastanın kedini aldatması olarak yorumlanabilir. İşte bu konuşulmayan kısımlarda yardımımıza Gestalt koşar.
Şu anda korkuyorum
Heh, korktuğunuzu söylüyorsunuz. Ama bir kişi nasıl olur da gülümserken korktuğunu söyler?
ve size karşı şüpheciyim. Sanırım beni anlıyorsunuz. Yani korktuğumu anlıyorsunuzdur.
Sahne korkunuz mu var?
Bilmiyorum. Yani sanırım öyle bir yerden söze gireceksiniz ki beni köşeye sıkıştıracaksınız. Bundan korkuyorum. Daha çok benim tarafımda olmanızı istiyorum.
Elinizi göğsünüze koyuyorsunuz. Bu sizin köşeniz mi?
Evet, sanırım öyle. Bilirsiniz işte.
Nereye gitmek isterdiniz? Yani gitmek istediğiniz köşe nedir?
Evet, sanırım bu gerilerde bir yerde. Orada kendimi güvende hissediyorum.
Benim yanımda tehlikede misiniz yani?
Yani tehlike olmadığınızı biliyorum. Ancak yine de orası daha güvenli gibi.
Farz edin o köşedesiniz ve tamamen güvendesiniz. Ne yapardınız?
Sadece otururdum.
Sadece oturur muydunuz?
Evet.
Ne kadar oturdunuz?
Bilmiyorum. Bunları <laughs> söylemeniz komik. Bu beni küçük bir çocukmuşum gibi hissettiriyor. Her güvensiz hissettiğimde bir köşeye çekilmek yani.
Tamam. Siz küçük bir kız mısınız?
Hayır ama bu aynı duygu.
Küçük bir kız mısınız?
Duygu bana onu hatırlatıyor.
Küçük bir kız mısınız?
Hayır, hayır.
Son kez, kaç yaşındasınız?
30.
O zaman küçük bir kız değilsiniz.
Hayır.
30 yaşında bir bayansınız ve benim gibi bir adamdan korkuyorsunuz.
Sizden korkup korkmamadığımdan bile emin değilim. Ama savunmadaymışım gibi sanki.
Size ne yapabilirim ki?
Her şeyi doğru cevapları vermezsem aptal gibi gözükebilirim.
Aptal hissederseniz ne olur?
Aptal olduğum için kendimden nefret ederim.
Aptal hissederseniz ne yaparsınız yani? Bana ne yaparsınız?
Bu sizi benden yüksekte ve daha zeki yapar. Ben de size aşağıdan bakmak zorunda kalırım.
Evet ve ben bir parçamı geride bıraktım.
Hayır, bunu tek başınıza yapabilirsiniz.
Diğer yolu düşünüyorum. Eğer aptal rolü yaparsanız beni daha fazla açık olmaya zorlamış olursunuz.
Bu bana daha önceden söylendi ve beni bununla kandıramazsınız.
Ayağınızla ne yapıyorsunuz öyle?
Sallıyorum.
Bu bir şaka. <laughs>
Korkarım yaptığım her şeyin farkında olacaksınız.
Benden istediğiniz şey,
Evet, istediğim şey bana yardım etmeniz ve beni rahatlatmanız. Size karşı savunmada olmak istemiyorum. Savunmada olmayı sevmiyorum. Sanki olduğumdan güçlüymüşüm gibi davranıyorsunuz ama benim sizin yardımınıza ihtiyacım var ve bana kibar davranmanıza bağlı.
güldüğünüzün farkında mısınız? Söylediklerimin hiçbirine inanmıyorsunuz. <laughs>
Beni Tonga'ya düşüreceğinizi düşünmüyorum. <laughs> Düşünüyorum.
Blöf yapıyorsunuz. Sahtekarsınız.
Buna gerçekten inanıyor musunuz?
Evet. Yüzünüzdeki gülümsemeyi görseniz sanki bilinçsizsiniz.
Gerçekten öyle mi?
Bu durumu açıklayabilir misiniz?
Evet bayım. Eminim ki numara yapmıyorum. Sanırım utandığımı göstermek istemiyorum. Ama bana numara yapıyor demenize güceniyorum. Utandığımda gülerek bunu saklıyorsam bu beni numaracı yapmaz.
Güzel. Şu son sözlerinizde gülmediğiniz için teşekkürler.
Çünkü sinirliyim.
Doğru. Ve sinirinizi gülerek saklamak zorunda değilsiniz. Sinirlendiğinizde numara yapmıyordunuz.
Ama o an sinirliydim, utanmış değildim.
Peki kendinizi bir numaracı olarak görüyor musunuz?
Buna hala güceniyorum. Kızdığımda numara yapmam.
Bir daha.
Ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Size kızmak istiyorum.
Ben, ben, ben.
Benimle aynı seviyede olmanızı istiyorum. Böylece sizin benimle uğraştığınız kadar ben de sizinle uğraşırdım.
Tamam, dalga geçin benimle.
Bir şeyler söyleyinceye kadar beklemem gerekli.
Bu ne demek? Açıklayabilir misiniz?
Bilmiyorum, kelime bulamıyorum.
Dans ediyormuş gibi düşünün ve başlayın.
Sizinle konuşmaya en baştan başlamak istiyorum.
Tamam, bu sorun değil.
Seni koymak istediğim bir köşe var. Size bir soru sormak istiyorum. Sanki benden hoşlanmamışsınız hissine kapılıyorum.
Fritz Pers'ten Gloria'yı sevmemek parçasını çalabilir misiniz? Ne derdi?
Bir numaracı olduğunu söylerdi.
Evet, bir numaracı olduğunuzu söyleyin.
Dolandırıcı küçük bir kızsınız ve gösterişin peşindesiniz.
Gloria buna ne cevap verirdi?
Sanırım bir cevap verirdi ve sanırım siz de öyle.
Şimdi de bana ne kadar numaracı olduğumu söyleyin.
Hayır, ben öyleyim.
Deyin ki Fritz sen bir numaracısın. Heh.
Numaracı belki doğru bir kelime değildir ama yine de havalı.
Havalı?
Sanki tüm cevapları biliyormuş gibisiniz.
Evet.
Daha insancıl gözükmeye çalışmanız bana pek insancıl gözükmedi ama.
Tüm cevapları bilmek insancıl değil mi yani?
Evet, ben burada endişeliyken sizin yaptığınıza bakın. Ben neden böyleyim? Siz neden böyle davranıyorsunuz?
Aman canım. Benim de gözlerim var. Bacaklarınızın titrediğini görebiliyorum. Bacaklarınızın titrediğini görmek için bilimsel bir şeye gerek yok.
Biliyorum evet ama sanki bunun nedenini arıyormuşsunuz gibi.
Hayır, bu sadece sizin hayal gücünüz.
Pekala, sizden ne istediğimi biliyorum. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
Bilmenizi isterim ki ayaklarımı birbirine vuruyorum ve gergin olduğumda gülüyorum. Beni bu konuda savunma yapmak zorunda bırakmayın. Açıklamak zorunda kalmak istemiyorum. Ben ne yapıyorum ki?
Açıklamanızı istedim mi?
Ne yapıyorsunuz diye sordunuz.
Hayır.
Dediklerini yapıyorum.
Bu doğru. Ayaklarını birbirine vurmak gibi. Sizden bunu açıklamanızı istemedim. Bu sizin hayal gücünüz. Bu hey Fritz, bu senin hayal gücünün olayı değil. Hadi şimdi yeniden yap. Bir daha. Şimdi nasıl hissediyorsunuz?
Bilmiyorum.
Aptal rolü yapıyorsunuz.
Hayır, yapmıyorum.
Bilmiyorum dediniz. Bu aptal rolü yapmaktır. Saçınızla oynadınız. Acaba bu da bir şeye karşı olduğunuzu falan mı gösteriyor?
Hayır.
Hayır. Peki.
Ama sizin saçınızla duygularınız arasında bir bağ var mı acaba? Sanki benden saygı görmeyi bekler gibisiniz.
Rol yap Fritz. Çok saygı istiyorum. Rol yap.
Ne kadar zeki olduğumu görüyorsunuz. Ne dersem doğru çıkıyor. Sizden psikoloji hakkında daha fazla şey biliyorum.
Bunu gerçek bir Gloria gibi yeniden söyleyebilir misiniz? Saygı bekliyorum çünkü.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum. Belki babamın bunda etkisi vardır. Ben saygı istiyormuşum gibi hissetmiyorum.
Saygı beklemiyorsunuz.
Hayır.
Emin misiniz?
Aslında isterdim. Bana daha fazla saygı göstermenizi isterdim.
Demek ki istiyorsunuz.
Evet, sanırım öyle. Bunu isterdim.
Yapın o zaman. Kendiniz dışında sizi kim tutuyor?
Ama bu köşeden çıkmam anlamına gelir. Siz bana yardım edeceksiniz ve eşit standartlarda olacağız.
Siz köşedeyken ne yapmalıyım?
Çıkmam için cesaret verin.
Yani kendinizin bunu yapmaya cesareti yok ve destek bekliyorsunuz.
Evet.
Ne zaman sıkışsanız köşeye çekiliyor ve birinin sizi kurtarmasını istiyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Ben de buna numaralıcılık derim işte.
Pardon?
Buna dolandırıcılık derim.
Neden? Ben ne olduğumu kabul ediyorum zaten. O nasıl bir sahtekarlık?
Bu bir dolandırıcılık.
Oo,
Bu bir oyun. Orada kurtarılmayı beklemek.
ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Ama ben bir numaracı değilim. Cesurmuş gibi gözükmeye çalışmıyorum. Orada köşede duruyorum. Çünkü orada kendim oluyorum.
Ama öylece köşede oturuyorsunuz.
Şu anda değil. Ve bu yargılarımı değiştirmek gibi bundan nefret ederim.
Bir yerlere varmaya çalıştık. Ben rol yapan herkese numaracı derim. Eğer biriyle tanışmak isterseniz ve gider tanışmak istiyorum derseniz o zaman numaracı olmazsınız. Ama köşeye çekilir ve kurtarılmayı beklerseniz işte bu.
Keskin yargılar. Sanırım siz hayatınızda daha önce hiç böyle hissetmediniz. Güvensizlik gibi bir derdiniz olmadığından bu tür şeyleri kolayca yargılayıp numaracı diyebiliyorsunuz.
Şimdi de yargıcı Fritz rolü.
Öylesiniz. O sandalyede oturmuş bunu yapıyorsunuz.
Hey hey, bekle. Fritz benim ve ben yargılarda bulunurum. Sen beni yargılıyorsun oysa.
Sizinle bu konuda yarışamam Doktor Perls. Bence bu yaptığınız numaracılık. Bence büyük bir oyun oynuyorsunuz.
Doğru. Bence siz oyun oynuyorsunuz ve ben ancak gözünüze çarpabildim. Bu da size numaracı dediğim için.
Evet, öyle dediniz.
Ve işte bu yüzden kırılıyorsunuz.
Bilmiyorum. Ne zaman sizin gibi biriyle karşılaşsam sanki sizin duygularınız yokmuş gibi.
Abartıyorsunuz. Hepsi bu. Az önce yaptığınız buydu işte.
<laughs> Yapamam, gülmek istiyorum. Keşke yaşça benden küçük olsaydınız. Sizi küçümseyebilirdim.
Kaç yaşında olsaydım?
Benim gibi 30.
Tamam, farz edin ki 30 yaşındayım. Şimdi beni küçümseyin.
Tamam. Kendinizden bu kadar emin olmayın. Çok zeki olduğunuzu düşünmeyin. Çok gurur duymayın. Çünkü siz hiç o köşede bulunmadınız. Siz de en az benim kadar numaracısınız. Oh, sizden genç olma fikrini gerçekten sevdim. Sizi utandırmak istiyorum.
Utandırın o zaman.
Utanmazsınız ki.
Utandırın. Mesela ne kadar çirkin olduğumu söyleyin.
Yaşlı ve çirkin gözükmüyorsunuz. Elit gözüküyorsunuz ve bu sizi daha da elit hissettiriyor. Biraz da kendi tarafınızdan olaya bakın.
Pekala Gloria. İyi bir kavga yaptık diyebilir misin?
Hayır, sanırım siz benimle kavga etmiyorsunuz.
Ama siz ediyordunuz.
Size sinirliyim.
Güzel.
Ama o kadar ayrı duruyorsunuz ki benim kızmama aldırmıyorsunuz bile. Sanki beni fark etmiyormuş gibisiniz Doktor Perls. Bir parça bile değil.
Evet, biraz doğru. İletişimimiz önemsemekten biraz daha farklı bir şey. Göründüğü kadar bir ilgim var sana. Siz benim hastamsınız ve benim işim içinizdekileri açığa çıkarmak.
Keşke öyle yapsanız. Şimdi çekip gitsem bu çok hayal kırıklığıyla bitmiş olur. Hiç iletişim kuramamış ve sanki beni anlamayan bir bebekle konuşmuş gibi hissederdim. Sanki sizinle iletişim kuramıyoruz ve bu beni size kızgın olmamdan daha fazla rahatsız ediyor. Hepsi beni hayal kırıklığına uğratıyor. Keşke siz de kızsaydınız ve kavga etseydik. Evet, bu bana kocamla kavgalarımızı hatırlattı. O da öylece oturur ve benim ondan ne kadar nefret ettiğimle bile ilgilenmez. Sizi etkileyebilseydim, kızsaydınız mesela, o zaman kasıtlı olarak kontak kurmadığımızı söyleyebilirdim.
Nasıl davranmalıyım? Ne düşünüyorsunuz? O köşeyi sizle nasıl paylaşabilirim?
Kelimelerle anlatamam. Duygularınızı tahmin edebiliyorum. Bu sadece bir duygu ama bu duygularım olduğu için bana karşı daha insancıl olmanızı ve saygılı olmanızı beklerim.
Yani başa dönüyoruz. Saygı istiyorsunuz.
Evet, istiyorum.
Anladım.
Ama bu ilk bahsettiğim saygıdan farklı bir saygı.
Saygıya ihtiyacınız var.
Evet.
Size bir insan olarak saygı duyuyorum. Ama numaracı olmanızı kabul edemem. Bu da saygıyı etkileyen şey. Şimdi son birkaç dakikadır mesela gerçek. Sizsiniz ve hiç numara yapmadınız. Bunu gözlerinizle görebildim.
Sanki benden üstün ve daha iyi birine karşı her ne kadar görüş ayrılığına düşsek de kızmaya hakkım yokmuş gibi hissediyorum. Size bu kadar kızmaya hakkım yokmuş gibi.
Bu saçmalık. Yeniden köşeye çekiliyorsunuz. Gak guk gak guk.
Evet, öyle hissediyorum. Bu güvenli köşem.
Köşende kal o zaman. Çünkü yakında ayrılmak zorunda kalacağız. Köşenden bir dakikalığına çıktın ve benimle tanışmaya başladın. Bana kızdın hatta ve şimdi de geri gidiyorsun.
Yani bana sadece hırçın ve saldırgan olduğumda mı saygı duyacaksınız? Güvende hissetmiyorum. Sanki önünüzde ağlayacak gibi olurum ve siz de beni yine numaracı diye adlandırırsınız. Beni zayıf yanımı kabul etmiyorsunuz ve ancak size çıkıştığımda ve kızdığımda iyi oluyor.
Benim yanımda ağlamamalısınız.
Evet, bunu sizin yanınızda yapmazdım. Size göstermek istemem.
Bir daha söyleyin.
Hayır.
Bir daha.
Ağlamamaya çalışırdım ki zayıf yanımı görüp yeniden bunun üzerine gitmeyesiniz.
Gözlerinizin dolduğunun farkında mısınız?
Evet, farkındayım. Boğulduğumu hissediyorum.
Beni boğar mısınız?
Gerçekten yapamam.
Neden gerçekten yapamazsınız?
Çünkü sizden o kadar da nefret etmiyorum.
Saygımı boğmak istiyorsunuz. Beni boğmak isteyecek, böylece ağlamak zorunda kalmayacaksınız.
Eğer sizi boğacak olursam bu sizin canınızı yakar. Sizi zayıf ve savunmasız görmek isterdim.
Bunu kendiniz için mi yapardınız?
Bu bana güçlü hissettirirdi. Sanki siz bana saldırmadan benim saldırmam gibi.
Eğer ağlasam üzerime gelir miydiniz?
Hayır,
Ama siz ağlasaydınız ben sizin üzerinize gelirdim. Emin olun, gelirdim.
hayır sanmıyorum.
Heh. Eğer ağlasaydınız ne yapmamı isterdiniz?
Ben
Aa, gülüyorsunuz yine.
Pekala, iki şey hissediyorum. Beni sevmenizi ve beni kucaklamanızı isterdim diyecektim ama sonra vazgeçtim. Düşündüm de istemiyorum.
Neden peki?
Çünkü size çok yakın olmaktan korkardım.
Evet, şimdi bir yerlere varmaya başladık. Önce bana yakın olmak istiyor ama sonra yakın olmaktan korkuyorsunuz.
Evet, böyle söyledim ama
Doğru. Şimdi iki nokta var elimizde.
siz iki farklı duygusunuz. Yakın ama duygusal olarak, fiziksel olarak değil.
Ama şimdi bu iki uç nokta gibi oldu. Ya gidip köşenizde en uzakta durmak istiyorsunuz ya da birine çok yakın olmak istiyorsunuz.
Evet, ne düşünüyorum biliyor musunuz? Ben üzgün olduğumda ve birine ihtiyacım olduğunda kız arkadaşım gelir ve bana sarılır. Ama ben bunu istemem.
Kesinlikle benim bahsettiğim şey de bu. Siz bağı devam ettirmiyorsunuz. Bu kadar yeter. Size çok yakışırsa ne olur diye korkuyorsunuz. Yani size sarılırsa.
Şu anda gerçekten farkında olduğum bir neden benim terliyor olup başka birinin bu ıslaklığı hissetmesinden korkmam.
Sizden tiksindiğine dair falan bir yüz ifadesi gördünüz mü hiç?
Evet.
Bir aha yapın.
Bu iğrenç.
Bir daha.
İğrenç. Sadece neyse onu hissediyorum işte.
Bunu bana söyleyebilir misin? Filiz, sen iğrençsin.
Hayır.
Hayır. Bunun neresi zor?
Çünkü eğer buna gerçekten inanırsanız bu sizi incitir.
Oo, benim duygularımı incitmemelisiniz.
Pekala.
Çok aldırmaz olduğumu düşünüyordum.
Hayır.
Bana hiçbir şeyin dokunmayacağını söylerken şimdi bana dokunacak bir konu buldunuz, değil mi?
Neye inanıyorum biliyor musunuz? Siz de benim gibisiniz ve sanki duygularınız incinmeyecekmiş gibi davranıyorsunuz. Ama gerçek böyle değil. Güçlü davranıyorsunuz. Aslında içinizde yumuşak ve incinebilirsiniz. Gerçekten de duygularınızın incinebileceğini düşünüyorum. Ama bunu çok kolay gösterebileceğinizi düşünmüyorum.
Ne yapardım? Nasıl size duygularımı gösterirdim?
Bana sırtınızı dönerek mi, benimkileri öğrendikten sonra siz de bana sırtınızı dönerdiniz.
Tamam Filiz, ne derdin? Ondan ne isterdin? Söyle bana.
Ne isterdin derken neyi kastediyorsunuz?
Siz dediniz ya, sizin cümlenizi tekrarladım.
Evet, eğer ondan ne isterdin dersem siz bir şey söylemezsiniz. Bu beni alakadar etmedi. Hala incindiğinizi benden saklıyorsunuz. Ama deseydiniz ki duygularımı sakladım, incindiğimi sakladım. Senin gibi ben de köşeme kaçtım deseydiniz.
Eğer kırılmış olsam ve ağlasam ne yapardınız?
Bana bu kadar üstün olmazdınız. Daha zayıf olurdunuz. Ben de kendinizi iyi hissetmeniz için sizi sakinleştirirdim.
Bana sarılır mıydınız?
Evet.
Ve ben de bebek olurdum.
Evet, evet, bunu isterdim. Sizi benim seviyeme getirirdi. Sizinle daha aptal hissederdim.
Tam tersi olsaydı da siz benim yanımda bebek olmak zorunda kalırdınız. Ağlardınız. Bakılmaya ve kucaklanmaya ihtiyacınız olurdu.
Evet, bunu da isterdim.
Ama size bir şey söyleyeyim. Sanırım iyi bir noktaya geldik. Sanırım olayı anladık ve bu görüşmeyi bitirebiliriz.
Tamam.
Teorik görüşüme göre bu gösteri oldukça başarılı geçti sayılır. Bağ kurmaktan kaçınma kendini üç şekilde gösterdi. Hasta öncelikle gülümseyerek kontrolü ele geçiriyor, sonra bir maske takınarak korkmuş numarası yapıyor ve sonra da bana bunu fark ettiriyordu. Bu duruma tamamen hakim olmak ya da olduğuna inanmaktır. İkinci olarak da bir köşeye saklandığını düşünerek geri çekildiğini hayal ediyordu. Üçüncüsü ise ağlayarak gerçek bir yüzleşmeden kaçıyor. Bunun daha sonra gerçek bir duygusal anlama gelebileceğini düşünüyordu. Hasta bana da anlattığı birçok hayallerle kendini tanımlayabiliyordu. Bu özellikle önce saygı istemediğini söyleyip sonra kabul etmesinde aşikardı. Çevre desteğine ve saygıya duyduğu ihtiyaçları ortaya çıkardı. Bu ilgiye ihtiyaç ve o köşesinden kurtarılması şeklinde ifade edildi. İlk gözyaşlarını gördüğüm anda seansı bitirdim. Belli ki yalnız ve savunmasız, çocuk rolünü oynayacak ve sarılınmasını ve rahatlatılmayı isteyecekti. Ama burada beni bir bebek gibi avuttuğu ve kucakladığı hayal tecrübesi de vardı.
Ona yardım etmekten başka bazı hayallere asimile olması konusundaki en büyük terapi ona söyledikleri ve davranışları arasındaki farkı göstermekti. Örneğin korkuyorum deyip aynı zamanda gülmesi gibi. Korkan bir insan gülümsemez. Benim korktuğum konu ise utanma konusuydu. Çünkü bu utanmayı bir yüzsüzlük ve sinir duygularıyla koruyordu. Bu tanıma duygusunu irdelemek için onun numaracılık konusunu aşmasını sağladık. Bu her durumda en çok yardımı dokunan adım oldu. Belli ki bu onun hayatla başa çıkış tarzıydı. Benim bu seanstan çıkardıklarım bunlar.